Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Söğüt'te yüz dokuz ton altında heyecanlandıran gelişme. Bilecik Söğüt'te Gübretaş'a ait maden sahasında tespit edilen üç nokta beş milyon onsluk altın varlığı için çıkarılan acele kamulaştırma kararı sonrası bölgedeki arazilerin mülkiyetinde hazineye devir gerçekleştirilip tesis kuruluma geçilirken bakanlıktan beklenen teşvik belgesi çıktı. Bilecik Söğüt'te Gübretaş'a ait maden sahasında tespit edilen üç nokta beş milyon onsluk altının çıkarılması için çalışmalar başladı. Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla alınan acele kamulaştırma kararı sonrası bölgedeki arazilerin mülkiyeti hazineye devredilmiş, tesis kurulumuna başlanmıştı. yüz dokuz ton altın rezervi için yapılacak yatırım için beklenen teşvik belgesi ise Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanarak dün resmi gazetede yayımlandı. Gübretaş'ın Bilecik Söğüt'teki tesis yardımı Aralık iki bin yirmi birde en yüksek teşvik belgeli beş yatırım arasında yer aldı. Gübretaş Maden Yatırımları A Ş'nin teşvik belgesi verilen yatırımı dört milyar altı yüz otuz dört milyon dört yüz yetmiş yedi bin beş yüz sekiz lira olarak ifade edildi. Şirket kurulacak tesis üzerinden yılda yedi nokta altmış yedi ton duru külçe altın ve yılda bir milyon iki yüz elli iki bin sekiz yüz ton cevher işlemeyi hedefliyor.